Manifest grubu gerçek yüzünü göstermeye başladı. Artık sahnelerde yatak odasından hallice demeyeceğim, yani bayağı yatak odası hareketleri, el kol af buyurun birbirlerinin cinsel organlarında kendi ellerini cinsel organlarına tutarak hep belden aşağı bir sahne şovu yapmaya başladılar. Ama bu bilinçli bir şeydi. Niye biliyor musunuz? Bunları önce seksi giydirip mini etek falan piyasaya sürdüler. Lolita Lolita böyle ortada dolaştırdılar. İyi para yatırdılar. Çok güzel P R'ını yaptılar. Şimdi ne yapıyorlar? Tamamen nirvanasına vardılar. Sahnede adab-ı maşereti geçtim. Yani gerçekten etik değeri olanların bile a diyeceği hareketlerle dans diye gençliği zehirliyorlar. Genç kızlarınız ne yapıyor? Bunları örnek alıyor. Bunlar gibi olmak istiyor. Bunlara özeniyor. Bunlar gibi giyinmek istiyor. Erkek çocuklarınız ne yapıyor? Herhalde bunları gördüğünde böyle selavat getirmiyorlar. Yani özellikle kız çocuklarını, akabinde de erkek çocuklarını bozan bu tip gruplardan çocuklarınızı uzak tutun. Siz diyorsunuz ki aa ne var ne olacak genç, öyle öyle olmuyor efendim. Sonra karşınıza büyüdüğü zaman değer yargılarını sıfırlamış, hiçbir şekilde bir değerine sahip olmayan, mahremiyetini sıfırlamış evlatları karşınızda bulduğunuz zaman da bu çocuk niye böyle oldu? Bunları piyasaya sürüyorlar. Asıl acı olan onları çılgınca takip eden, alkışlayan genç kızların olması ve bu genç kızların ailelerinin bunlardan rahatsız olmaması. Asıl büyük tehlike bu. Bu sebeple genç kızlarınızı özellikle bu gruptan koruyun ve Türkiye genelinde bunların konserlerinin iptal edilmesi için siz de yazın bir şeyler ya. Hep biz mi konuşacağız? Dedim ya, önce Lolita Lolita güzel bir P R çalışması yaptılar. Şimdi belden aşağı vurmaya başladılar.